Şöyle yapalım,
Bakanını aramam lazım işte.
Atatürk'ün bir lafı var, ben Türk hekimlerine emanet edin diye. Aynı Türk hekimlerine emanet ediyoruz canımızı. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok girme ya fotoğrafçılar gibi. Hizmet edebiliyorsunuz.
Artık hastanelere gelmeye başladılar. Hemen göstermek istiyoruz. Şu anda da bir sağlık çalışanı aşı yaptıracak. Aşı uygulaması şehir hastanelerinin ardından kısa bir süre içinde önümüzdeki günlerde peyderpey
Sağlık çalışanıyım. Ee, bu dördüncü doz aşım oldum. Daha önceden üç doz e, Sinovac aşısı olmuştum. Hatırlatma dozu olarak da e, yerli ve milli aşımızı bekledim. E, çok şükür Allah bugünler nasip etti. E, hatırlatma dozu olarak da TURKOVAC olduk. Herkese de olmasını tavsiye ederiz yani.
Çok teşekkür.
Şehir hastanelerine geldi.
İki doz BioNTech aşısı olmuştum. Dün Bakan Bey de yaptırdı. Biz de güvendik yerli hocalarımıza, doktorlarımıza. Yerli aşıyı tercih ettim. Üçüncü hatırlatma dozunda. Yani güveniyorum hocalarımıza.
TURKOVAC'ı mı bekliyordun?
Evet, TURKOVAC'ı bekliyordum. Bir, bir hafta geçti. İki doz Alman aşı olduktan sonra üç ay geçmişti. Bir hafta daha yerli aşıyı bekledim.